Bu anlamda söylemeye çalışıyorum. Şimdi şu hardal tohumuna geleceğim. Hardal tohumu gerçekten, fakat şunu söylüyorum, ben tekrar tekrar vurguluyorum Meltem Hanım, bunun bir ölçüsü var. Bu ölçünün dışına çıkmayın. Bu sefer fayda da görmezsiniz, görmediğiniz gibi bir de zarar görürsünüz. Yani her şeyde bir ölçü var. Yani bugün de 3 çay kaşığını geçmeyecek belli bir müddet. Şimdi bunu özellikle kimler kullanacak? Yani kimlere tavsiye ediyoruz? Bakın, atar damar dostudur bu. Bu böyle bir nimet. Toplar damar dostu da lahanadır. Arkanızda resmi var. Şu iri lahanalardan bahsediyorum ben. Ha, şimdi venöz yetmezliğiniz varsa, yani toplar damar yetmezliği olanlara lahana kürü 15 dakika kaynatılmış mükemmel bir destekleyici. O ağrılar gidiyor. Öğretmen hastalığı denir. Hani hocalar ayakta çok durur ya. İşte varisler gelişiyor. Toplar damar yetmezliğinden işte venöz yetmezliği deniyor. Gerçekten muhteşemdir. Şimdi biz bunları anlatıyoruz. Hekim önerileri ve doğrultusu hiçbir zaman bunu ihmal etmeyeceksiniz. Efendim lahana, işte bunun dolmasını da yapıyorsun, kapuskasını da yapıyorsun, salatasını da yapıyorsun ama biz diyoruz ki bak onu öyle değil, şöyle hazırla. Bunun içine yağını, biberini, salçasını, tuzunu koyma. Bu şekilde bunun suyunu içersen venöz yetmezliğine iyi gelir. Kürden bahsediyoruz burada. Şimdi geliyoruz hardal tohumuna. Bakın bu hardal tohumu şimdi şu var. Bunu söylemeden edemeyeceğim. Yani Şuara suresi 26. surede Yüce Allah, ey akıl sahipleri, biz sizler için çift bitkiler yarattık diyor. Hiç düşünmez misiniz? Yani fakat diyor çoğu buna inanmadı. Hani diyor ya bazıları, efendim çer çöp bitkilerden şey mi olurmuş? Allah bunları nafile mi yarattı? Boşuna mı yarattı? Süs olsun diye mi yarattı? Hepsi, her nimetin içinde bir hikmet var. İşte dolayısıyla bunu ortaya çıkartıp koymak lazım. Şimdi öylesine bir nimet ki o küçücük boyuyla toplu iğne başı kadar onun şeyi var, ebadı var. Öyle nimetler saklı ki onun içerisinde, yani kükürtlü glikozit var, kükürt var içerisinde. Bakın lahananın içinde de kükürt içeren glikozit var. Tıpkı karnabaharda ve brokolide olduğu gibi. Onlar da aynı bir aile ya, lahana, brokoli, karnabahar.
Kaynatınca bir koku karışır böyle.
Ha, koku işte.
Evet.
Evet, kükürt içerikli dersiniz ki ya bugün evde şey var, ya lahana var ya brokoli var veya karnabahar dersiniz. Bunda da var işte o kükürt. Ama Tohumdaki kükürtlü glikozit ile lahanadaki, karnabahardaki, brokolideki kükürt tamamen farklı. Bu gruptaki yani lahana, brokoli ve karnabahardaki, özellikle ama lahanadaki kükürtlü glikozitler toplar damar üzerinde etkili. Yaradan bunu da atar damara vermiş. Atar damar dostudur. Ama ölçüsünü bileceksiniz. Şimdi bunu söyledikten sonra arteriosklerozis yani damar sertliğine karşı, kalp krizine karşı mükemmel bir önleyicidir. Bakın şimdi hiç ummadığınız bir şey söyleyeceğim. Dolaşım bozukluğunda da etkili, sindirim sisteminde etkili. Değerli izleyicilerimize herhalde reklam arasına gidecek. Huzursuz bacak sendromunu bana çok sormuşlardır. Onu açıklayacağım. Yani başarı oranı da %50. Yani bu kadar da etkili. Arzu ederseniz reklamdan sonra girelim.
Öyle yapalım.